Sevgili motosiklet severler, arkadaşlar hoş geldiniz. Bu bölümümüzde Honda C B yüz yirmi beş E modeli başlangıç motoru olur mu sorusuna cevap bulmaya çalışacağız. Hadi başlayalım. Elbette ki Honda C B yüz yirmi beş E modelimiz başlangıç motoru olarak biçilmiş kaftan arkadaşlar. Neden mi? İşte cevapları. Her şeyden önce başlangıç motoru çok güçlü olmaz arkadaşlar. Yani yüz yirmi beş yüz elli C C, iki yüz C C'ye kadar, e, motorlar başlangıç motoru olabilir. on bir beygirlik gücüyle gerçekten bu iş için çok ideal arkadaşlar. Başlangıç motorunda güç peki neden önemlidir? Çok fazla güç bizim debriyaj ve, e, gaz alıştırmalarımızda, antrenmanlarımızda, e, kalkışlarımızda eğer çok fazla güç olursa motorda debriyajı birden bırakmada ya da, e, gazı ve debriyajı birden vermede motor altınızdan fırlayıp gitmesin diye motorun çok güçlü olmaması gerekir dostlar. İkinci olarak da başlangıç motorlarında debriyajın ve vitesin geçişleri şıkır şıkır olmalı. Debriyaj pamuk gibi, vites geçişleri bu modelde çok güzel arkadaşlar. Boşa almada, e, vitese atmada, debriyajı sıkmadan bile atsanız düzgün bir devir aldırdığınız zaman, e, debriyaja gerek kalmadan şıkır şıkır geçer. Size bu alıştırma antrenmanda, motor öğrenmede, e, çok büyük faydası olacaktır dostlar. Vitesle alakalı olarak da arkadaşlar yeni başlayanlar için vites göstergesinin de olması, e, çok önemli. Bakın bu modelde, e, motorun boşta olduğunu gösteren ışık bu ve vites göstergeleri de buradır. Her vitese attığınızda gördünüz mü? Bakın vites ışığı siz hangi vitese attığınızı size söyleyecektir. E, bu yeni başlayanlar için gerçekten önemli bir detaydır. Çünkü, e, maalesef vites göstergesi olmayan modellerde, e, vitesin kaçta olduğunu kullanıcı bilemeyip alıştırma, antrenman aşamasında çok sıkıntı çekmektedir dostlar. Başlangıç motorunda aradığımız özelliklerinden bir tanesi de sele yüksekliğidir arkadaşlar. E, boyunuz eğer bir yetmiş ise, e, ayağınız yere çok rahat değiyor arkadaşlar. Bakın dostlar, bir yetmiş boyundaki bir kişinin, e, ayağının yere değmesi çok da rahat oluyor. Daha uzun boylular bu motorları süremez mi başlangıç motoru olarak? Elbette ki sürer, elbette ki, e, uygun olur. Tek sıkıntı motorun üzerinde birazcık böyle, e, bir çirkin olur. Yani böyle tam motorun üzerine yakışmaz. O da çok önemli değildir. Önemli olan zaten ayağınızın yere değmesidir. Ayağınız yere, e, değdiği müddetçe ayaklarınız ne kadar uzunsa Motora hakimiyetiniz daha uygun olacaktır. Başlangıç motoru olarak e, bir de konfordan bahsedelim arkadaşlar. Motoru aldınız, e, şehir içinde e, artık sürecek seviyeye geldiniz. Ya şehir içinde inanılmaz derecede konforlu. Ya, videonun başında söyledim ya, işte vites geçişleri, debriyajın yumuşaklığı, e, selenin e, aerodinamiği yapısı, yolda gitmesi vesaire. Gerçekten de başlangıç motoru için mükemmel dostlar. Güvenlik anlamında da arkadaşlar, sürüş güvenliği anlamında da e, mutlaka kaskı kullanmamız gerekir, kıyafet e, kullanmamız gerekir. Ama e, diyeceğim şu, yan ayağının üzerinde yan ayağını açık bırak, bırakmaya karşı e, bir adet müşürü var. O müşürü sayesinde siz yan ayağını açık unutup e, o şekilde e, yola çıkamıyorsunuz. İlla yan ayağını kapatmanız lazım ki motor çalışabilsin diye. Bir de e, ufak çaplı düşmelere karşı kaliteli bir e, koruma demiri alırsanız e, başlangıç olarak size çok yardımcı olacaktır dostlar. Son olarak da aynalardan ve ön fardan e, bahsetmek istiyorum. E, aynaların geri görüşü çok iyi ve ön farın e, yolu aydınlatması çok iyi arkadaşlar. Zaten Japon kalitesinden e, bahsediyoruz. E, her şeyiyle e, başlangıç motoru olarak dört dörtlük bir motor. E, hiçbir e, kusuru yok. Temiz bir tane bulacaksınız. Güzelce e, öğreneceksiniz. Ondan sonra e, motor yükseltmek istediğinizde, motor değiştirmek istediğinizde de e, piyasada çokça e, satılan bir model satacaksınız ve ondan sonra istediğiniz modele geçebilirsiniz arkadaşlar. Peki arkadaşlar, böylelikle de bir çalışmamızın daha sonuna gelmiş olduk. Kanalıma beğenip abone olmayı unutmayın. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın dostlar.